Merhabalar efendim, benim ismim Furkan Er. Yani tanıyanlar zaten tanıyor. Diğer nam Bay Disleksi. 1977 doğumluyum. En başta dislektiyim ve bununla gurur duyuyorum. Ve Disleksi Aileleri Derneği'ni kurduk. Çünkü bizi bizden anlayan başka hiç kimse yok. Çünkü yaşayanlar bizleriz. Nelerin olduğunu, nelerin yapıldığını, bizim üstümüze nelerin yapılması istendiğini, sistemin baskılarını yaşayanlar bizleriz. Disleksi Aileleri Derneği de zaten bu yüzden kuruldu. Hatta 2013 senesinde Dahilerin Şifresi Disleksi adında bir kitabımız yayınlandı ki yakında yeni versiyonda yayınlanacak. Bu disleksi konusundaki ilk kitaptı. Daha önce hiçbir örneği yok. Bir çalışma yoktu. Ve ona dair düşünebiliyor musunuz o zamanlarda daha disleksinin D'si bile doğru dürüst bilinmezken böyle bir kitap çıkarttık, çıkartabildik. Hiçbir şey kolay olmuyor. Özellikle dislektikler için. Ama burada asıl önemli olan şu. Okul çağlarında demedikleri kalmadı. Sen bir şey öğrenemezsin, sen bir şey yapamazsın. Adam olamazsın, beceremezsin. Bir türlü bir şeyi yapamıyorsun. Bir ayakkabı <laughs> bağlayamıyorsun ki hala bazen çözülür. Ama karşınızdayım. Şu anda 3. üniversitemi okuyorum. Ve bu yöntemler ve bu taktiklerle. Bu yöntemler, bu taktikler derken şunu kastediyorum. Zaten araştırmalarınızda bilenleriniz zaten bilir. Birçok dahi de dislektiktir. Ama her dislektik dahi değildir. Her dahi dislektik de değildir. Hatta bir çocuk dahi bile olsa dahini ispatlamak zorunda değildir. O yüzden bir potansiyelden bahsediyoruz. Daha farklı, daha değişik görme açılarından dolayı. Söz uçar, yazı kalır. Yani genel itibariyle burada anlaşılan yazının ne kadar çok daha fazla önemli olduğu değil mi? Evet, ama daha başka türlü de anlaşılabilir. Sözün ne kadar daha çok önemli olduğu gibi. Söz uçar, hemen ulaşır ki en güzel gazete ne gazetesidir? Fısıltı gazetesidir. Ama yazı durduğu yerde kalır. Yani herkes her şeyi aynı şekilde anlamak zorunda değil. Algılamak zorunda değil. Bunu da sistemin de öğrenmesi gerekiyor. Okul sistemi. Yani bu mesele aslında sadece dislektiklerin meselesi değil.
Biz bütün insanların bir meselesi. Zaten genel itibariyle seminerlerimde şöyle diyorlar. Hocam aslında siz sadece disleksiyi anlatmadınız ki. Bizim bütün dertlerimizi anlattınız. Evet, bizim bütün amacımız da bu. Sonra diyorlar ki işte sorgulamayan, düşünmeyen insanlar. Sorgulatıp düşündürmüyorsunuz ki. Ve bu dislektiklerin daha başka çok farklı özellikleri var. Bazıları işte Albert Einstein, Leonardo da Vinci gibi bilim alanındayken bir de sanat alanında çok iyi dislektikler var. Kendini ispatlamış. İşte Leonardo da Vinci gibi, Salvador Dali gibi. Ki bunların bazı yöntemleri var. İşte bu daha farklı yaklaştıkları için farklı yöntemler gerçekleştiriyorlar hayatlarına dair. Disleksi Aileleri Derneği'nin kurulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi gene budur. Çünkü bunu doğru şekilde anlatabilmek ve dislektik olmayanlara bile bu yöntemleri anlattığınız zaman müthiş işler becerebiliyor. O yüzden hedef kitlemiz sadece dislektikler değil, bütün herkes, ulaşabileceğimiz herkes. Merhabalar, benim ismim Furkan Er, Bay Disleksi. Şimdi birinci videomuzda zaten görmüşsünüzdür biraz bir disleksiye, hatta Disleksi Aileleri Derneğimize giriş yaptık. Ama bilmeyenler için disleksinin belirtilerinden de bahsetmek istiyorum. Keza dislektik ailelerimiz artık bunları duymaktan sıkılmışlardır malum. Ama bilmeyenler hala var ve anlatmak da gerekiyor. Biliyorum bizim ailelerimiz, dislektik ailelerimiz sürekli fayda sağlayacak şeyler istiyorlar. Hemen hayata dair ne uygulayabiliriz? Sadece bize bir tanım yetmiyor. Tamam ama gene de bu tanımları yapmak zorundayız. Şu şekilde bahsedelim. Normal ve normal üstü zekaya sahip olmasına rağmen akademik düzeyde sorun yaşayan insanlar şeklinde geçer. Tabii o akademik düzey nedir? O çok enteresan bir şey. Çünkü şöyle söyleyeyim. Bir okul sisteminden bahsediyoruz. Mesela Y sisteminden bahsediyoruz. Bizim çocuğumuz A. Diyoruz ki çocuğumuza hemen Y sistemine uyum sağla. Hemen ne yapabiliyorsan işte sınavı var, O'su var, busu var. Yeni yeni isimler, tik tik tuk tuk gibi <laughs> başka değişik değişik isimler. Tamam. Bunu uyumlandırmaya çalışıyoruz çocuklarımızı. Aradan 2 sene geçiyor. Ve çocuklarımıza diyoruz ki çocuğum unut. O Y sistemi bitti. Şimdi X sistemi var, ona uyum sağlayalım. Ya çocuk oyuncak mı?
Siz çocuklarımızla oyun mu oynuyorsunuz? Hani birinci videoda bahsetmiştim ya, bu sadece bize özel bir durum değil. Bütün çocuklarımıza özel. Ne hakaretlere uğruyoruz, işte sen bir şey öğrenemezsin, yapamazsın, edemezsin gibi. Tamam, <laughs> disleksinin belirtilerine şu anda gireceğim. Mesela en basit örneklerinden bir tanesi. Bu illaki olacak diye bir şart yok. Sadece belirtilerden bir tanesi olabilir. Çünkü her dislektik farklıdır. Her insanın farklı olduğu gibi. Bu yüzden çözemiyor insanlar zaten. Kapalı kutu olarak görüyorlar. Aslında o kadar çok çok basit ki. Örnek, yazarken B ile D'yi karıştırmak gibi. İşte bu disgrafi dediğimiz hani bir şekil var. B aynı şekilde bir de tersi döndüğü zaman D oluyor. Bunun P ile Q versiyonu var. İşte 3 ile E versiyonu gibi. İşte mesela bir otobüse binecek, rakam 12 yerine 21 numaralı otobüse binebiliyor. Bu sadece çocuklara özel bir şey değil. Bu hayat boyu devam eden bir olay. Yani disleksi sadece okul değildir. Bu yüzden lütfen ve lütfen rica ediyorum. Okul şeklinde yaklaşmayın. Bu bir hayattır. Hayat tarzıdır. Tam okul bitti. Sonra ne olacak? Gene bu şekilde insanda anlayışlı olabilecekler mi? Belirtilere devam edelim. Okumakta güçlük yaşayabiliyor çocuklarımız. Yani biraz daha yavaş okuyorlar. Ya herkes aynı performansla okuyacak değil ya. Ama bizim çocuğumuzun, tekrar tekrar söylüyorum, aptal, salak, affedersiniz bu kelimeleri kullanmak zorundayım. Çünkü bizim çocuklarımıza sürekli söyleniyor bunlar. Olduğundan değil. Bu disleksi dediğimiz olay. Bu kategorilerden bir tanesi aslında ama namı değer çok daha önde olduğu için o daha çok bilinmiş. Disgrafi biraz önce bahsettim. Diskalkuli, çarpım tablosunu ezberleyememe, kafada hesap yapamama. Alışveriş yaparken mesela işte kaç lira üstü para üstü olacaktı, kaç lira para üstü verecekti gibi meseleler. Bunun yanında dispraksi, işte sakarlık demin de bahsettiğim gibi böyle şeyler yaşanabiliyor. Ama hepsi olacak diye de bir şart yok. Bazıları olacak diye de bir şart yok. Hepimiz farklıyız. Bu farklılığı algılamamız gerekiyor ve farklılıklarla barışmamız gerekiyor. Bilim ne zaman okullar ve sistem, bilim ne zaman bizlerle barışırsa o zaman güzel şeyler yapmaya başlayacağız. Teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda daha da ayrıntılı gireceğiz zaten. Merhaba efendim, benim ismim Furkan Er, Bay Disleksi. Önceki videolardan zaten biliyorsunuz. Ayrıntılardan biraz bahsettik ki daha da ayrıntılar var aslında ama ancak bu kadar sığdırabiliyoruz. Disleksi Aile Derneğimize gelirseniz orada da sizi karşılarız. Baydisleksi.com benim adresim, oradan da rahatlıkla iletişime geçebiliriz. Şimdi en çok sorulardan bir tanesi de şu. Bay Disleksi nasıl çıktı? Şimdi Bay Disleksi'nin şöyle bir özelliği var. Bir dislektik ve bunu iyi bir şekilde anlatmaya çalışıyor. Çünkü onlar benim geçmişim.
Ben geçmişime ihanet edemem. Ben de onların geleceğim. Çünkü ileride ben başlarına neler gelebilecek çok çok iyi biliyorum. Çünkü onların geçtiği yoldan geçtim. Ve Türkiye gibi bir yerde özellikle bu büyük bir tecrübe. Çünkü sadece burada değil, okul hayatında değil, iş hayatı, erkekse askerlik hayatı, işte spor hayatı gibi şeyler. Bunlar da buna dahildir. Yani sadece çocuklar değil, yetişkinlerle de bu şekilde çalışmalar yapıyoruz. İlk başta çare ararken çare olmaya başlıyorsunuz. Yaklaşık 15 yaşlarımdaydı. Annem bir dergide, yani daha doğrusu annemin okuduğu bir dergi vardı. Orada ben bir şey görmüştüm. Buna benzer bir şeyler. O zaman dedim ya burada bir şey var, burada bir farklılık var. Şu anda 42 yaşındayım, düşünün kaç sene evvel. Ondan sonra tabii bizim disleksilerin bir özelliği meraklıdır böyle. Merak zaten bizim en büyük özelliklerimizden bir tanesi. Bakış açımızı da genişleten diğer çalışmalar. Ondan sonra daha neler yapılabilir, ne olabilir derken bir bakıyorsunuz ki zaten bu yol böyle bir yoldur. Çare ararken çare olmaya başlıyorsunuz. Çünkü bir ilerliyorsunuz ve diyorsunuz ki bir çocuk gördüğünüzde annesine veya babasına evet ama bakın şöyle bir şey de var demeye başlıyorsunuz. İşte böyle böyle derken işte Facebook'larda bunu paylaşırken bir baktınız ki artık başka bir yola doğru gitmeye başladınız. Ki sıkıntıları çeke çeke. Daha sonra ben 2013 senesinde Dahilerin Şifresi Disleksi kitabını yazdım. Bu bir algılama farklılığı olduğunu anlatmaya çalıştım. Bakın bazı kelimeleri kullanmıyorum. Zararlı, kabul etmediğimiz kelimeleri. O değil bile demek bizim için zararlıdır. O yüzden o kelimeleri kullanmıyoruz. Disleksinin ne kadar bir cevher olabileceğini, nasıl değerlendirebileceğimizi anlatmaya çalışıyoruz. Kitapta da bunu anlattım ben. Ondan sonra tabii ilgi çektikçe Türkiye Disleksi Vakfı'nın içinde yer aldım. Sağ olsunlar böyle bir çalışmalar yaptık. Ama benim biraz daha farklı düşüncelerim vardı bazı konularda. O yüzden de artık bu başka şekilde dönmeye başladı. Disleksi Aileleri Derneği'ni kurmamıza kadar vardı bu. Ve bu gerçekten güzel bir macera, güzel bir hayat. Ben iktisat mezunuyum. Onun haricinde sosyal teknikerliğim var, yani sosyal hizmetler okudum. Şu anda İstanbul Üniversitesi çocuk gelişimini okuyorum. Sürekli bir gelişim içinde. Ve bana soruyorlar, hani sen profesör müsün, sen doktor musun? Hayır kardeşim, ben yaşayanım. Ben bu zamana kadar çünkü birçok profesörlerle, birçok kişilerle çalıştım, beraber çalıştık, birçok çalışmalar yaptık, organizasyonlar düzenledik. Lütfen yaşayan insanlara saygınız olsun. Bir tek bunu diyeceğim diğer öğretmenlere ve diğer yetkililere. Artık konuşma sırası bizde.
Evet efendim, gene <laughs> ben Bay Disleksi, ismim Furkan Er. Önceki videoları zaten izlerseniz de orada da göreceksiniz. Rahatlıkla da paylaşabilirsiniz bu videoları. Çünkü bizler yaşayan insanlarız. Durumları bilenler ve bizden daha iyi kimse bilemez. Ne zaman bilimle biz birleşirsek işte o zaman çocuklarımız mutlu olur. Bakın dahi demiyorum. Mutlu olur. Biz çocuklarımızın sadece mutlu olmasını istiyoruz. Mutlu olabilsinler. Hayatlarını rahatlıkla kendilerini ifade edebilsinler, idame edebilsinler. İşte şimdi sıra neden disleksi aileleri kuruldu meselesine gelelim. Kurulmasının en büyük sebeplerinden bir tanesi şu oldu. Şimdi doğru şekilde anlatmak. Demin de bahsettiğim gibi yaşayanlar bizleriz ve artık konuşma sırası bizde. Bizim adımıza herkes konuştu. Yeri geldi engelli bile dediler biliyorsunuz %20. Ama %20 niye verdi? Eğitim alabilmemiz adına verdiler. Bir engelimiz veya başka bir şeyimiz olduğundan falan filan değil. Hani ama bunu kimler karar verdi? Onlar karar verdiler. Bize sordular mı? Böyle bir şey kabul ediyor musunuz eğitim alabilmek adına? Hayır. Sormadılar. Hatta neler neler dediler. Başka yerlerde görüyorsunuz alfabeler işte yarım görüyorlar falan. Biz hiçbir şeyde yarım falan gördüğümüz yok. Bizim bir algılama farklılığımız var. Disleksinin bilimsel tanımı şu. Özgül öğrenme güçlüğü. Bakın kesinlikle bir öğrenme güçlüğü değil. Özgül yani kendine özgü bir öğrenme güçlüğü. Bu güçlük kelimesine çok da fazla takılmayın. En basitinden şöyle bir örnek vereyim. Şu anda bile deneyebilirsiniz. Evinizde deneyebileceğiniz bir şey anlatacağım ben size. Evdeki musluklarınız mesela sağ tarafa doğru mu kapanıyor yoksa sol tarafa doğru mu kapanıyor? Bazılarınızı duyar gibiyim, hani çelişkiye girebiliyorsunuz. Hani doğrusunu söyleseniz bile ki sağ tarafa doğru kapanır. Neden? Çünkü şu parmağımızın desteği itibariyle daha rahat kapanabiliyor. İşte bütün kapaklar, bütün her şey bu şekilde ayarlanabiliyor. Yani her şey sağlaklara göre. Makasıydı, o suydu, bu suydu. Peki solaklar? Solaklar bir güçlük yaşıyor mu bunları yaparken? Evet, bir güçlük yaşıyorlar. Ama solağın bir günahı var mı? Gayet de sağlıklı. Gayet de bir sorunu yok. İşte özgül öğrenme güçlüğü denmesinin sebeplerinden bir tanesi de bu. Her şey sol tarafa göre ayarlansaydı bu sefer de sağlaklar güçlük yaşamış olacaklardı. Değil mi? Sistem meselesi işte. O yüzden birbirimize anlayışlı yaklaşmamız gerekiyor. Doğru şekilde anlatmamız gerekiyor. Bunu da en iyi anlatabilecek kişiler samimi yaklaşımı olan kişiler. Teşekkür ederim.
<laughs> Zaten derneğimizin kuruluş en büyük sebeplerinden bir tanesi sadece bizim çocuklarımız için değil ki. Diğer çocuklarımıza da büyük bir fayda. Okulda sıkıntı yaşayan diğer çocuklarımıza ki dislektiklerin yöntemleri var. Öğrenme yöntemleri var. İşte FUR yöntemleri var. Bunları da daha ileride ben size bahsedeceğim yöntemleri. Fırsatları uygulama rahatlığı. Yani evimizde her yerde rahatlıkla uygulayabiliriz bu yöntemleri. Bunları seminerlerimizde de bahsediyoruz zaten. Ve okul hayatında, diğer hayatta çok daha rahat edebiliyor çocuklar. Salvador Dali ki kendi de dislektiktir, bir sözü var. Dahi gibi davranırsanız dahi olabilirsiniz der. Bakın dahi olursunuz demiyor. Dahi gibi olabilirsiniz der. Çünkü yöntemler var. Farklı gördükleri için, farklı açıkları için işte dahilikleri buradan geliyor aslında. İşte disleksi ailenin kurulmanın en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Doğru şekilde anlatabilmek çocuklarımıza. Onları diğer insanların akran zorbalığına karşı korumak ve ne kadar neler yapabildiğinin potansiyelini ortaya koyabilmek. Ve çalışmalarımız devam ediyor. Öğrenci koçluğu olsun, diğer, çünkü bunlar en baştan teker teker bir daha söylüyorum. Bunlar psikologlar ve çocuk gelişimciler kontrolünde gelişiyor. Her türlü testi de yapabiliyoruz Disleksi Aile Derneği olarak. Bundan da haberiniz olsun. Teşekkür ederim. Örneğin herkese aynı diyet olabilir mi? <laughs> Benim diyeti düşünün veya sizin diyet. Aynı şekilde olmaz. Eğitim de aynı şekilde olmaz. Her çocuğa aynı eğitimi veremezsiniz. Ve ilk önce şunu yapmamız gerekiyor. Farklı şekilde yaklaşmamız gerekiyor çocuklarımıza. Farklı derken şunu kastediyorum. Onların bir mantığı var. Onların mantığının masaya yatırılıp ondan sonra onun üstünde konuşulması gerekiyor. Bir anda olmuyor bu işler. Neden bir anda olmuyor? Örnek. Belki duymuşsunuzdur. Bir Japon bilim adamı bunu yaptı. Bardakları teker teker bu şekilde koydu mesela. Değil mi? Ve hepsine aynı sudan, aynı bardaklar ve hepsine ayrı ayrı müzikler dinletti. Klasik müzikler. İşte Vivaldi var, o var, bu var. Hadi birisine de Müslüm Gürses dinletelim. Farklı farklı kristaller oluşmaya başladı. Kendince. Değil mi? Gayet de güzel şekiller, kar taneleri gibi. Çünkü neden? Bir ritmi var, bir şey var, bir güzelliği var ama bir tane daha bardak koymuşlardı. O bardak da dışarıdaki trafik sesi, uçak sesi, o sesi, bu sesi, karışık. O su pislendi.
O su pislendi. Şimdi ben nereye bağlayacağım diyeceksiniz. Evet. Bizim çocuklarımız da hücrelerden oluşma. Bütün vücudu %90, yaklaşık %60'ı, %90 <laughs> değil, %60'ı su ihtiva ediyor. Ve bu kötü sözlerden sen salaksın, aptalsın, bundan da etkilenmeyecekler mi? Etkilenecekler. Ve siz o çocuklarımızı böyle hapsetmiş oluyorsunuz. İlk önce onların üzerinden bu yükün, bu şeylerin atılması lazım. Bir anda olmuyor. Bir anda eğitim olmaz. Çünkü buraya kolay gelmedi çocuklarımız. Sıkıntılarla geldiler. Bir anda gelmediler. Yılların birikimi var. Bu birikim atılır. Ondan sonra eğitime geçer. Ondan sonra BLD'nin eğitimini yaparsınız. Ondan sonra matematik eğitimini yaparsınız. Bu her çocuğumuz için geçerli. En başta dediğim gibi bu yüzden her çocuğumuza ulaşmak istiyoruz. Sadece disleksi değil. Bunlar size de çok çok önemli değil mi? Hadi gelin. Sizi bekliyoruz derneğimize. Telefon numaramızı zaten paylaşımlarımızda da göreceksiniz. baydisleksi.com benim adresim. Oradan da girebilirsiniz. Disleksiderneği.com oradan da girebilirsiniz. Sizi derneğimize, aslında yuvanıza bekliyoruz. Artık konuşma sırası bizde. Teşekkür ederim. Evet efendim, bunlar artık bu videolar sonlanmayacak, devam edecek. Lütfen bize ulaşın. Sorularınızı belirtin. Biz de elimizden geldiği kadarıyla buradan anlatalım. Videolarla, çeşitli aktivitelerle. Ama dediğim gibi her çocuk ayrı bir dünya olduğu için ayrı bir özen gerekir. Bunlar sadece bir genel bir şekildir. Öğrenci koçluğu olsun, diğer eğitimlerimiz, sanatsal diğer eğitimlerimiz olsun, kesinlikle ve kesinlikle psikolog ve çocuk gelişimciler tarafından kontrol edilmektedir. Hepimiz biriz. Artık konuşma sırası bizde. Teşekkür ederim. Bekleriz ailemize. Bana öğrenemezsin dediler. Bana tembel dediler. Bana adam olamazsın dediler. Ama karşınızdayım. Disleksi aileleri, sizleri de bekliyoruz.
Merhaba efendim, ben Furkan, Furkan Er, Bay Disleksi. Disleksi bir algılama farklılığıdır. Hani onlara falan inanmayın, hastalık, tedavi falan diyorlar. Hayır kardeşim, disleksi bir algılama farkıdır ve bunları biz yaşıyoruz. Biz daha iyi biliyoruz. O yüzden konuşma sırası bizde. Disleksi Aileleri Derneği sizi bekliyoruz. Baydisleksi.com benim zaten sitem. Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar efendim, benim ismim Furkan Er. Namı değer Bay Disleksi. Birçoğunuz da zaten biliyorsunuz. Baydisleksi.com adresimiz. Disleksi Aile Derneği bizim yuvamız. O şekilde bahsedelim. Şimdi şurada çok önemli olan bir şey var. Her çocuğa aynı şekilde davranılıyor. Her çocuğa aynı şekilde davranamazsınız. Disleksi de keza öyle. Aynı eğitimi veremezsiniz. Yani mesela Karadeniz'deki bir çocukla Akdeniz'deki çocuk aynı şekilde mi olacaktı? Yaşam tarzı farklı, olan şeyler farklı. Yani disleksi için aslında sadece bir metot yok. Sihirli değnek de yok. Sadece tek olan onların yolculuğunu iyi takip etmek gerekiyor. Onları koçluk yapmak gerekiyor. Bu anne de olur, baba da olur ve nacizane bizler de bu işi de yapıyoruz. Ailelere de keza bu şekilde bir yolculuklar yapıyoruz. Bu şundan da kaynaklanıyor. Şimdi ben kitabımda şundan da bahsetmiştim. Sözlerin etkisi deneyi diye bir şey bahsetmiştim. Sözler o kadar çok çok önemli ki. Söylenen sözler. Sadece düşünsel anlamda değil, bütün vücudumuzu etkileyen bir şeydi. Bu da bir holistik düşünce. Zaten ben bunu anlatmaya da çalışıyorum. Holistik yaklaşım. Holistik yaklaşım demek bütün bedeni bir arada almak. Bunun içinde hormonlar da dahil, diğer baştan saçtan tırnağa kadar. Mesela siz bir kötü sözler söylediğiniz zaman sadece düşünsel olarak etkilenmiyor, vücut olarak da etkileniyor. O hücreler, hani derler ya bir çiçeğe güzel sözler söylediğiniz zaman hani nasıl çiçek açmaya başlıyor ama gelin hadi kötü sözler söyleyin. Bir bakıyorsunuz ki o çiçek artık solmaya başlıyor veya bir su aynı kötü sözler söyleyin kirlenmeye başlıyor. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani bunun sadece bir metodu yok. Lütfen tuzaklara düşmeyin. Kendinize iyi bakın. Detaylara daha sonradan da bahsederiz. Bay Disleksi TV'miz artık kuruldu. Artık bölümlerimiz de var. Aileler Konuşuyor bölümümüz var. Daha konuklarımız da var. Telefon numaralarımız, Disleksi Aile Derneğimiz burada. Üye olabilirsiniz. Desteklerinizi bizden esirgemeyin. Bağış numaralarımız zaten keza bu şekilde var. Gelirseniz biz de buradayız. Sizsiz olmaz. Öyle söyleyelim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.